Oo, geçiyorum hepsini.
Ya ben ne zaman geri geleceğim ya?
Oo, hepsini yeniyorum.
Nisa biraz da ben oynayayım mı ya?
Dur abla şuraya da geçeyim de ya. Ne oldu ya? Niye kapandı bu?
Aa Nisa kapı çaldı.
Ben bakarım. Aa, maske. Abla abla maske gelmiş.
Aa bakayım. Bu nasıl buraya geldi ya? Neyse şuraya koyayım ben. Hadi aç Nisa, devam edelim.
Açtım hadi, sıra sende.
Oo hepsini yeniyorum.
Hadi abla beraber hücum.
Uuu. Aa can aldım. Nisa koş şu canı al.
Aldım aldım.
Nisa gene kapı çaldı.
Bu sefer sen bak ya, hep ben bakıyorum.
Tamam tamam. Bu nereden geldi ya? Aha maske. Nisa bir maske daha geldi.
Bakayım. Oo, ne değişik bir maske.
Bunu da diğerinin yanına koyayım. Hadi devam edelim Nisa.
Hadi hadi geç şunları.
Ne oldu? Niye kapandı bu yine?
Aa abla kapı çaldı.
Tamam ben bakarım. Aa, korsan ve hazinesi. Nisa, Nisa, korsan ve hazinesi.
Aa bakayım. Aa, altınları da var.
Nisa nereden geliyor bunlar?
Bilmiyorum ki abla, üçüncü maske oldu.
Bunu da diğerlerinin yanına koyayım.
Üç tane maske oldu ya.
Nisa hala gelmeye devam edecek mi bunlar?
Bilmiyorum ki abla, hadi biz oyunumuza bakalım. Hadi abla, hadi abla bana yetiş yetiş. Abla geride kaldın ya.
Nisa geliyorum, biraz beklesene.
Abla koş koş.
Yakalayacaklar seni.
Heh geldim Nisa.
Oo, bir sürü altın buldum. Dur alayım onları.
Ben de toplayacağım, dur. Of ya niye kapandı bu?
Yine mi kapı çalacak yoksa?
Ee kapı çalmadı bu sefer.
Heh, çaldı.
Nisa bu sefer sen aç.
Tamam ben açıyorum. Bu sefer kim geldi acaba? Aa, mavi avatar. Abla abla mavi avatar geldi.
Aa bakayım.
Dördüncü maske abla bu.
Bunu da diğerlerinin yanına koyayım. Aa Nisa bu sefer televizyon kapanmadı.
Evet ya, kapanmayınca ne güzel oynanıyor. Az kaldı geçeceğim, hadi hadi hadi.
Ben de geçeceğim. Hadi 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 az kaldı hadi.
Aa, geçiyorum. Bu ses nereden geliyor abla ya?
Ee ne oldu? Bu ses nereden çıktı şimdi? Ee bu ses nereden geliyor?
Nereden geliyor?
Nisa maskeler nerede?
Bilmiyorum ki, ben almadım, buradaydım ben.
Ben de almadım. Nereye gitti bunlar? Aa telefona mesaj geldi. Aa Nisa konum gelmiş.
Ne yazıyor abla?
Bu konuma git. Kötü maskelere yakalanma. İyi maskeleri kurtar. Nisa gidelim mi?
Durduğumuz yeter abla, koş.
Baba!
Ne oldu? Ne oldu?
Baba! Baba Icardi geldi.
Ne oldu? Icardi mi geldi?
Evet baba ama biraz baba ama biraz değişmiş böyle.
Icardi'nin burada ne işi var?
Baba, baba ablam bir tane şey reklam çıkmıştı, maç reklamı, sonra oraya ablam tıkladı, sonra buraya geldi.
Icardi'nin burada ne işi var? Aa, aa, o reklama mı tıkladın?
Evet.
O reklama niye tıklıyorsun?
Evet.
Aa, kapıyı tut. Kapıyı zorluyor. Nisa kapıyı tut. Nisa kapıyı tut. Melisa ben size üç dediğim zaman kapıyı bırakıyorsunuz.
Baba. Tamam.
Salona kaçacaksınız, tamam mı? Bu çok güçlü itekliyor. Icardi itekliyor. Nisa, Melisa bırakın, salona kaç, geliyorum ben. O açıyor. Melisa açıyor kapıyı. Koş koş geliyorum.
Baba gel.
Melisa açıyor bu. Aa Melisa çıktı. Aa Melisa formasını gördüm.
Baba gel.
Galatasaray formasını da giymiş gelmiş. Galatasaray formasını da giymiş gelmiş.
Ha. Aa baba içeri girdi.
İçeri mi girdi?
Evet.
Nerede? Aa gördüm.
Gördün mü?
Vallahi gördüm. Galatasaray formasını da giyip gelmiş Nisa. Galatasaray forması da giyip gelmiş.
Evet. Evet.
Nisa buraya doğru geliyor.
Evet.
Nisa koş. Ne yap biliyor musun? Nisa sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen şimdi cadı zombi olacaksın. Koş.
Tamam.
Cadı zombi ol. Evet, kostümünü falan giy, şapkanı falan takacaksın, tamam mı? Yüzünde zombi gibi yap. Eh, Melisa senin örfün nerede?
Baba orada.
Koş al gel. Aa gördüm.
Baba geldim.
O bu tarafa geliyor. Aa geliyor, yaklaşıyor. Nisa çabuk ol. Zombi olman lazım. Yüzüne falan boya. Yüz boyaması yapacaksın. Nerede senin yüz boyaması? Orada bir yerdeydi. Nerede yüz boyaması? Ha tamam, çabuk çabuk sen yüzünü boya.
Burada baba. Baba bekle.
Ne?
Bekle kameradan bakacağım.
Tamam bak çabuk çabuk, zombi zombi olman lazım. Cadı zombi. Ay Icardi'nin sesini duydum. Icardi'nin sesi o buraya gelmiş. Melisa kapının ağzında.
Baba buraya geldi.
Ne yapıyor?
Ay baba.
Aa bu nasıl ya? Zombi zombi hareketleri var. Ay yüzüne bakacağım dur. Yüzü nerede? Melisa buraya bakıyor. Vallahi bana bakıyor. Melisa bana bakıyor Icardi. Yaklaşıyor hem de bu tarafa doğru.
Ay baba.
Melisa, Nisa ne yaptın?
Baba bak ben yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Ha tamam yap. Yüzünü boya. Yüzünü. Yüzünü boyamıyor musun?
Yapıyorum baba.
Hani nerede bakayım bir. Zombi olacaksın. Zombilerin böyle beyaz bir şey yok ki. Kan yap şuralara. Böyle kırmızı kırmızı ağızlarının oraya.
Tamam.
Tamam mı? Çabuk ol.
Baba ben Nerf'ü dolduruyorum.
Ne yapıyorsun?
Nerf'ü dolduruyorum.
Nerf'ü doldur doldur. Ne yapıyor bu? Kayboldu bu.
Baba kapıya doğru yaklaşıyor.
Kapıya doğru mu yaklaşıyor?
Evet.
Aa dur. Ne yapıyor bu? Aa Melisa sana bakıyor.
Ne?
Göremedim ki. Şu an nerede?
Baba kapıya doğru yaklaşıyor.
Kapıya doğru mu? Aa, aa Melisa senin olduğun yere bakıyor.
Evet.
Bekle. Kıpırdama. Vallahi. Aa Melisa tam senin elindeki örfe bakıyor. Melisa tam senin elindeki örfe bakıyor.
Ay.
Dur kıpırdatma. Dikkati dağıldı mı? Biraz yaklaşacağım şöyle. Açsam kapıyı. Melisa aklıma bir şey geldi. Nisa ne yapıyor? Nisa ne yaptın?
Baba bak.
Hani? Hani?
Bu.
Oo Nisa tamam şapkayı tak bakalım.
Babam.
Tak bakalım şapkayı. Aa Nisa şey kalmış.
Şurayı da boyayacağım.
Aynen orası kalmış Nisa. Çabuk olman lazım Nisa.
Tamam.
Seni bekliyorum çabuk. Icardi'yi yakalayacağız. Kapıyı açacağım.
Evet.
Kapıyı açacağım ama açamıyorum şu an çünkü sen yoksun.
Tamam.
Sen bitir bir an önce geliyorum ben. Melisa ne yaptı?
Baba geldi.
Geldi. Melisa, Nisa, Nisa hadi. Nisa çabuk ol.
Nisa hadi.
Baba bekle.
Nisa çabuk ol.
Evet çabuk olman lazım. Seni bekliyoruz.
Ay baba hala. Bir dakika ya.
Vallahi sana bakıyor. N- Nisa.
Baba yaklaşıyor bu.
Nereye yaklaşıyor? Aa geldi.
Baba daha da yaklaştı.
Eğil eğil. Melisa eğil. Sen de eğil.
Oo.
Vallahi bakıyor. Şimdi kapıdan bakacak.
Baba Nisa'ya bak da çabuk gelsin.
Az kalmış, az kalmış.
Evet baba az kaldı.
Süpersin Nisa, harikasın. Seni bekliyoruz biz. Icardi'yi yakalayacağız. Kapıyı açacağız ama seni bekliyoruz. Ne yaptı? Oo, kapıyı açacak.
Yaklaşıyor.
Aa kapıyı açacak bu. Aa içeri girmeye çalışacak. Zaten var ya biz kapıyı açacağız, sen zahmet etme.
Evet.
Aa, yaklaştı.
Baba.
Kapıyı açacak bu. O Icardi boyu uzunmuş.
Bulanık gözüküyor.
Melisa boyu bayağı uzunmuş.
Evet.
Boyu var ya o.
Galatasaray formasıyla gelmiş.
Evet, Galatasaray formasıyla gelmiş. Ne yapıyor? Eğiliyor mu? Hadi git. Gitmezsen yakalayacağız.
Baba.
Nisa, Melisa bu gitmeyecek, biz yakalayacağız bunu, tamam mı? Vallahi ne yapıyor? Dur hele dur. Aa.
Gözü gözüküyor baba. Baba bana bakıyor.
Vallahi şu anda tam sana bakıyor. Evet, Türk polisini gördün değil mi?
Evet.
Türk polisini gördün. Sen böyle gelirsen biz eve yakalayacağız seni şimdi. Kapıyı açacağız. Şu Nisa bir gelseydi. Nisa ne yaptın?
Baba bak.
Hani? Aa, ellerini sarı yap, öbürü de kırmızı yap bari. Seni de Galatasaraylı sanacak ya. Dikkatini dağıtmış olacağız. Geldim. O ne yapıyor bu? O içeri bakıyor. Aa, kapıyı açacak.
Baba.
Açacak, tut tut. Melisa sen kapıyı tut.
Tuttum.
Bırakma. Aynen.
Aa baba.
Nisa çabuk olman lazım. Icardi kapıyı açıyor.
Boyuyorum.
Boyuyor musun?
Evet.
Çabuk olman lazım. Icardi kapıyı açıyor. Aa, elindeki ne?
Bu ne?
Elindeki ne? Vallahi kart gösteriyor. Boş ver ya. Boş ver.
Aynen.
Ne yapıyor? Aa, eğildi.
Eğildi mi?
Aa, tamam, ne yaptı bu?
Ne yapıyor?
Aa, aşağıdan uzatıyor. Ay, Icardi aşağıdan uzatıyor.
Bu ne?
Aa, oradan bir şey uzattı. Alsana. Not verdi ya. Not verdi Melisa. Ne yazıyor? Küçük bir hatırlatma, olası değişim ve iade sonrası. Aa, reklam sitesinin bu. Reklam. Evet, bu var ya, virüslü olan reklam işte.
Ay.
Nisa virüslü olan reklamdan gelmiş bu.
Baba bak ben boyuyorum.
Evet, zombi olan, bu da zombi.
Evet.
Zombi zombi, o da zombi. Ne yaptın, boyadın mı?
Baba bak boyuyorum. Bitti bitti.
Bitti mi? Çabuk ol. Aa, Melisa, Nisa'nın işi bitmiş.
Baba orada.
Nisa'nın işi bitmiş, şimdi Icardi'yi yakalıyoruz. Nisa seni bekliyoruz, hazırız biz.
Hadi Nisa hadi.
Nisa çabuk olman lazım.
Bir dakika.
Ya tamam, olduğu kadar Nisa.
Ellerini boyama tamam.
Şuraya da.
Tamam, orada mı kaldı? Tamam, bitmiş bitmiş, orası bitmiş. Gel Nisa. Gel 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 gel.
Ellerini sarı kırmızı yapmış.
Sarı kırmızı yaptı ki kendini de Galatasaraylı gibi sansın.
Baba kapıyı çalıyor.
Ne?
Baba kapıyı çalıyor.
Kapıyı mı çalıyor?
Evet.
Baba geldi.
Kapıyı çalıyormuş, çabuk ol.
Kapıyı açmaya çalışıyor baba.
Kapıyı mı açmaya çalışıyor?
Baba.
Aa, Nisa, Nisa, Nisa senin şapkan nerede?
Baba açıyor. Aa!
Şapkanı getir. Şapkanı getir. Hah, tamam, getir getir getir. Şapkanı da giy. Geç Nisa, çabuk ol, şapkanı da giydin. Hah, dur orada. Hayır. Aha, orada dur şimdi. Hah, Nisa şimdi kapıyı açacağız, tamam mı? Nisa biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen burada duracaksın. Bak burada duracaksın, tam burada. Burada. Evet, burada duracaksın, tamam mı? Biz şimdi Melisa'yla buradan dolaşacağız. Kapıdan arkasına çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
Sen buradan kapıyı aç dediğimiz zaman kapıyı açacaksın. Böyle karşısına ben zombiyim diye onun karşısında duracaksın, tamam mı? Biz arkasından Melisa'yla arkasından dolaşıp.
Baba biz de arkasından dolaşıp yakalayalım.
Evet Nisa sen burada duracaksın.
Tamam.
Tam böyle biz arkasından dolaşacağız ya, şu kapıdan çıkacağız. Icardi'nin arkasından Melisa ile beraber çıkacağız. Böyle tam yakaladığımızda, o sesi duyduğunda sen kapıyı açıyorsun ve buradan karşısına çıkacaksın, tamam mı? Evet Melisa, hazır mısın?
Evet.
Gidiyoruz, Icardi'yi yakalayacağız. Şuna bak nasıl gülüyor. Yakalayamayacağımızı sanıyor. Evet, sen şimdi birazdan görürsün. Nisa ile Melisa seni yakalasın. Hapisimize atacağız Nisa. Bu yeni bizim hapis vardı ya, onun için atacağız, tamam mı Melisa?
Evet. Aa evet.
Evet Melisa gel şimdi.
Hadi baba gidelim.
Şuradan arkadan dolaşacağız. Nisa, Nisa sen karşısına geç.
Tamam. Ben burada mı
Evet sen bakayım bir. Ha sen burada duracaksın. Nisa şimdi dediğimde kapıyı açacaksın. Tam böyle biz de arkasında olacağız. Zaten beraber yakalayacağız, tamam mı? Nisa biz sana ne diyecekmişiz?
Nisa şimdi.
Evet Nisa şimdi dediğimizde sen de buradan kapıyı açacaksın. Yoksa açma, tamam mı? Melisa koş. Şuradan geçelim, öbür taraftan mutfaktan dolaşalım. Icardi'nin arkasına çıkalım.
Tamam. Baba gel gel.
Geldim geldim. Hah. Ay dur, perdeye dolaştım.
Baba ya.
Melisa neredesin? Perdeye dolaştım. Ya bu nereden çıktı perde?
Ya heh tamam.
Hah, tamam. Hah. Ha, kapıyı açacağız. Orada mı?
Baba orada.
Orada. Orada değil mi?
Evet evet.
Tamam orada.
Ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim.
Hazırım.
Nörfü doldur Melisa. Nörfü doldur, içeri girelim.
Tamam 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 evet.
O, orada açık kaldı. Neyse şimdi şuradan giriyoruz. Tın diye. Mi? Aa, Nisa'ya şimdi demedik.
Nisa şimdi evet.
Evet. Nisa hazır mısın şimdi? Sesi gelmiyor.
Sesi gelmiyor.
Nisa şimdi.
Baba yoksa bir şey mi oldu?
Nerede, içeride mi?
Evet.
Nisa şimdi.
Ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim, ben zombiyim.
Baba?
Ne oldu?
Icardi yok.
Nasıl yok?
Gitti.
Nisa kapının önünde.
Aa, Nisa orada. Koş koş.
Baba koş koş.
Ne olmuş orada, bir şeyler olmuş. Aa Nisa ne oldu?
E baba nerede kaldınız ya?
Ne oldu?
Baba Icardi ben zombiyim dediğimde kaçtı.
Ya seni görünce mi kaçtı?
E hani biz demeden gitmeyecekti?
Evet ben...
Ya ben sana dedim ya.
Ama baba kendisi kaçtı. Dayanamadım, yakalarım sandım. Yani size iş kalmadı.
Ha bize iş kalmadı. Kapat kapat kapıyı kapat.
Baba ama şey...
Allah ya, tam yakalayacaktık. Ne oldu?
Bak.
Oh.
Ay boya olmuş.
Aa boya olmuş. Neyse boş ver. Sen şimdi temizlen, tamam mı? Aa, anne gelecek.
Aa!
Eyvah anne gelecek. Elini yüzünü yıka Nisa.
Aa! Baba şey mi?
Aa Melisa sen düğmelere sen bas. Her yeri kıpkırmızı etti. Eyvah eyvah.
Baba koltuk.
Batırdığı yerleri silelim. Koltuk mu?
Masa.
Çabuk ol çabuk. Batırdığı yerlerin her yeri silelim.